Merhaba arkadaşlar. Bugün şey Brawl Stars oynuyoruz. Ve bakın, hızlıca zınk diye olmayı deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi olmadı. Ama bunu nasıl yapabilirsiniz gösterelim. Bir maça giriyor.
Kapı çalarsa hemen açma bak, üstüm müsait değil. Tamam mı?
Aa. Duydum. Arkadaşlar, şu an şu an şimdi Fe, Fang'le gireceğim ama siz ama sizin için birazcık hızlandıracağız. Arkadaşlar kaybettik ama on X P kazandık. Şimdi bin altın verdiler. Şimdi bunun ile, bu ile ne yapabiliriz?
Check me out. I got moves.
Şimdi aldım. Bakalım. Şimdi arkadaşlar Fang'i yükselttik sizinle ama param yeterli değil. Ve arkadaşlar bu videoyu izleyen Brawl Stars'çılar için son şeyi şey, en sevdiğim savaşçı olan Fang, Fang söylesin. Power back. Görüşürüz arkadaşlar.